Elhamdülillahi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Neşheden la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah ittekullahi ve etiyu. İnnallâhe me'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminîne ihve. Sadakallahu azim. Aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimizin asırlar öncesinden dile getirdiği kardeşlik ilkelerine gelin hep birlikte kulak verelim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Kim din kardeşinin bir ihtiyacını giderirse, Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, Allah da onun kıyamet sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse, Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. Kıymetli kardeşlerim, kardeşlik sadece dilden dökülen kuru sözlerden ibaret değildir. Kardeşlik, gönülden gönüle uzanan ve yürekleri birbirine bağlayan ülfet ve samimiyet köprüsüdür. Kardeşlik, yağmurun getirdiği rahmet gibi birbirimize rahmet olmaktır. Gariplere, kimsesiz gönüllere, yetimlere ve öksüzlere kardeşim diyebilmektir. Kardeşlik, birlik ve beraberliği zedeleyecek her türlü olumsuzluktan kaçınmaktır. Efendimizin ifadesiyle birbirimize sevgi, merhamet ve şefkat gösterme hususunda tek bir vücut olabilmektir. Kardeşlik, kardeşin hakkına riayet etmek ve saygınlığına gölge düşürmemektir. Kardeşin hakkına riayet ise Peygamberimizin şu prensipleri doğrultusunda hareket edebilmektir. Sizden biriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek manada iman etmiş olamaz. Müslümanın Müslümana malı, namusu, onuru ve canı haramdır. Kişiye Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak yeter. Muhterem kardeşlerim, Yüce Rabbimizin müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Emri gereği yıkıcı değil, yapıcı olalım. Ayrıştırıcı değil, birleştirici olalım.